Herkese merhaba, Aşure Podcast kanalındasınız. Bugün Gazze şeridinde yaşayan Mümine Tavil hakkında konuşacağız. Ee, Mümine Tavil, Gazze şeridinin Deirülbelah şehrinde yaşıyor ee, ve kendisine ulaşma sürecim biraz zorlu oldu açıkçası. Normalde Arap ülkelerinden herhangi birine ulaşma noktasında çok fazla sıkıntı yaşamayan biriyim. Çünkü işte ciddi bir Arap, Arap network'üm var, işte çok fazla dil bariyerim yok. Dolayısıyla hemen işte bir araştırma yapmak istediğimde, bir şeyleri konuşmak istediğimde gerek Türkiye'de gerek işte Türkiye dışındaki işte bir Arap ülkesinden bir kimseye ulaşma noktasında çok fazla sıkıntı yaşamıyordum. Ta ki Gazze şeridinden birine ulaşmak isteyinceye kadar. E, hakikaten işte gerek Türkiye'deki Filistinlerle iletişime geçtiğimde, hatta Suriyelilerle iletişime geçtiğimde işte çok fazla tanıdıkları vardı Gazze şeridinden. Ama bana iletişim bilgilerini iletirken e, bu kişiler, Gazze şeridindeki tanıdıklarının e, şöyle söylüyorlardı sık sık, yani biz ulaşamıyoruz, e, sen de ulaşamayacaksın muhtemelen. E, dedikleri gibi de oldu. Yani bir sürü kişiye ben ulaşmaya çalıştım. Bunların içerisinde bir kişiye ulaşabildim sadece, sadece ki o da Mümine Tavil. Bunun sebebi de şu, bunların bir kısmı bir kere hayatlarını kaybetmişler. Bir kısmı enkaz altında olduğu için ulaşılamıyor olabilir. Bir kısmına da elektrik ve internet kesintisi hasebiyle ulaşılamıyor olabilir. Hep olabilirlerle konuşuyorum çünkü şimdi bir kısmını biliyor mesela. Bana bahseden kişiler, ya benim şu kadar tanıdığım vardı ama şu kadarı öldü. Öldüğünden haberi olmuş ama bir kısmına hiçbir şekilde ulaşamadığı için öldü mü kaldı mı bilmediğinden böyle tahminlerde bulunuyor insanlar. Dolayısıyla nereden baksan sıkıntılı bir süreçti ama en nihayetinde bir kişiye ulaşabildim. Bir teşekkürle de başlamak istiyorum aslında bu podcast bölümüne. Çünkü buna Türkiye'de yaşayan Suriyeli bir hanım vesile oldu. Daha önce de Suriye hakkında bir araştırma yaparken kendisi benimle röportaj yapmayı kabul etmişti. Gerçekten buna vesile olması çok değerli. Sadece iletişim bilgilerini vermesi açısından değil, Gazze şeridinde yaşayan birinin güven vermesi açısından da çok değerli. Çünkü bir güven sıkıntısı yaşıyorsunuz böyle şeylerde, işte sizi tanımadığı için haklı olarak muhatabınızda hikayesini anlatma noktasında bir çekince yaratabiliyor. Bizde o güveni, o güven bağını oluşturan Türkiye'de yaşayan Suriyeli arkadaşı oldu gerçekten. Ona da bir teşekkür ederek başlamak istiyorum çünkü bu podcast'i kendisi dinleyecek. Şimdi Mümine Tavil'e sorduğum sorular ve cevaplarını anlatacağım ama önce şunu söyleyeyim. Biz kendisi iki kere konuştuk şimdiye kadar. Biri Ekim iki bin yirmi dört, biri de çok işte birkaç gün önce yakın zamanda Ocak iki bin yirmi beşte. Ve bu iki konuşmalar arasındaki fark da bence önemliydi. Röportajın sonunda, aktardığım röportajın sonunda bunu daha iyi anlayacağınızı umuyorum.
Şimdi ben Mümine Hanım'a ilk önce şunu sordum. Dedim ki yedi Ekim'den, Ekim iki bin yirmi dörtte kendisine ulaşabildiğimde yedi Ekim'den bu yana neler yaşadınız? Ee, ve Deirül Belah'ta bir gününüz nasıl geçiyor? Günlük hayatınız nasıl geçiyor? Günlük hayatını şöyle anlattı Mümine Hanım. Günüm sabah ezanıyla başlıyor. Güneş doğana kadar dua ediyoruz ve sonrasında kardeşim ailenin ihtiyaçlarını karşılamak üzere yola çıkıyor. Ben de Gazze şeridindeki barbar saldırının ilk gününden beri hayırseverlik ve yardım çalışmalarında aktif bir dernek olan Darül Yetim Derneği'ndeki işimde çalışmak üzere yola çıkıyorum. İşe giderken çadırlarda yerinden edilmiş insanları görüyorum. Onların su ve yiyecek teminde çektikleri acılardan dolayı yüreğim acıyor. Bu da beni çok geç saatlere kadar çalışmaya ve ihtiyaçlarını yurt dışındaki bazı hayır kurumlarından destek alarak karşılamaya itiyor. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze şeridindeki hayatlarında nelerin değiştiğini sorunca cevaben yedi Ekim öncesiyle sonrası arasındaki fark çok büyük. Kardeşim şehit olurken üç aylık olan tek oğlunu geride bıraktı. Ben de savaş süresi boyunca evimden ayrılmak ve birçok yer arasında taşınmak zorunda kaldım. Gazze'de yaşam daha zor ve karışık hale geldi. Yaşam koşulları insanlar için daha fazla sertleşti. Evinin yıkıldığından bahsettiği için Mümine Hanım bana işte kendisi çıkabilmiş ama kardeşini kaybetmişler burada. Ben de buradan nereye taşındıklarını, şu anda nerede yaşadıklarını sordum. Cevaben Deirül Belah'ta. İşgalcinin güvenli bölge olarak sınıflandırdığı ve hala savaş uçakları tarafından her saat başı bombalanan onlarca çocuk ve yaşlının saldırılara maruz kaldığı bölge. E, evleri yıkıldıktan sonra hani evlerine geri mi döndüler yoksa işte çadırda mı yaşıyorlar veyahut başka bir yere mi, başka bir eve mi gittiler e, diye sordum. Çünkü e, böyle ilerliyor genelde. Yani ya işte bir akrabalarının, arkadaşlarının e, belki işte metruk bir binanın içerisine sığınıyor insanlar veyahut da çadır kurmak zorunda kalıyor. Ya da özellikle işte yazın gördüğümüz bir şeydi bu. Gerçekten kendi evinin enkazında yaşamaya devam eden insanlar da var. Kendisinin tecrübesinin bu anlamda nasıl olduğunu sorunca cevaben evime dönmedim. İçerisinde yaşamak zor olduğundan çadır da kurmak istemiyorum. Yerimden edildim ve şu anda başka bir evde yaşıyorum. Ancak ne yazık ki güvenli değil. Yerimden edilmeden önce yaşadığım evimin bitişiğindeki eve düzenlenen bombalı saldırıda yaralandım. Beni enkaz altından çıkardılar.
Her gün işimden evime güvenli bir şekilde varıyorum. Ancak baktığınızda Allah'ın izni olmasaydı şehitler arasında olacaktım. Çünkü her gün işe giderken geçtiğim yolların dönerken bombalanmış olduğu durumlara sık sık şahitlik ediyorum. Tüm yollar güvensiz, her an bir ev veya bir grup vatandaş bombalanabilir. Bombalamanın tarihi yok, uyarı bile yok. Yeğenim ve kardeşimin eşi bizimle yaşıyor, onlara bakan da biziz. Sonrasında işte bölgede yardıma e, ihtiyacı olan, yani çok fazla yardıma ihtiyaç var ama tabii Gazze şeridinde ihtiyaç olan yardımların e, gerçekten yüzde biri belki ulaşamadı. E, izinler yok bunun için. E, ulaş, ulaştırılamıyor yardımlar. E, ve kendisine bunu hatırlattım ve dedim ki hani ileride daha fazla yardımın girişi mümkün olacak olursa hangi yardımın en önemlisi olduğunu düşündüğünü sordum. Cevaben, kışın gelmesi nedeniyle yerinden edilmiş insanların şu anda yiyecek içecekten sonra ihtiyaç duyduğu en önemli şey kışlık kıyafet ve sıcak tutacak battaniyeler. Ayrıca su ve yağmur geçirmez çadırlara ihtiyaçları var. Okuyucuya vermek istediği bir mesaj olup olmadığını sorduğumda cevaben Filistinli kardeşlerine, yani burada siz bunu dinleyici olarak da alabilirsiniz. İşte metin olarak ifade ettiğim kişiler okuyucu olarak alırlar. Hani anlaşılmıştır diye düşünüyorum demek istediğim. Cevaben şunu söyledi size. Filistinli kardeşlerine daha fazla destek verecekleri pozisyonlarda olmalarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Her tezahürat ve her maddi destek birçok çocuğu yıkımdan kurtarabilir. yedi Ekim'den bu yana şimdi Gazze şeridinde birçok şey doğdu. Yeni meslek doğdu, insanlar yeni icatlara yöneldiler ya da başka işler yapmak durumunda kaldılar. Kendisi bu anlamda nelere şahitlik etti? Hani çevresinde bununla ilgili gördüğü örnekler var mı diye sorduğumda cevaben birçok kişi çeşitli malların sokak satıcıları haline geldi. Ayrıca göç ettikleri yerlerde geçimlerini sağlayabilmek için yemek yapıp pazarda satmaya başladılar dedi Mümine Hanım. Şimdi Gazze şeridinde tabii yedi Ekim'den sonra sıkıntılar had safhaya ulaştı ama yedi Ekim'den önce de aslında e, bence asla yeterince gündem olmayan çok ciddi sıkıntıları vardı Gazze şeridinin. yedi Ekim öncesinde ne tip zorluklar yaşadıklarını sorduğumda şöyle söyledi. Zorluklar şu noktalarda yoğunlaşıyordu. Uzun saatler boyunca elektriğin kesilmesi, malların ticaret ve hareketinin kontrol edilmesi, geçişlerin kontrolü, yolculara kısıtlama ve zorluklar getirilmesi.
Ee, şimdi Gazze şeridindeki insanlar e, yani en az bir kere ama hani bu bile azdır. E, yani bir, önemli bir kısmı on kere falan yerinden edildi. Yani birkaç kez yerinden edildi ve aslında çok küçük bir alanda sürekli yer değiştiriyor bu insanlar maalesef. E, ve bunu sordum o yüzden hani göç tecrübelerinden biraz bahsetmesini rica ettiğimde cevaben çok zor bir deneyim. Yoksa ben ve ailem emniyet ve güvenlik arayışı içinde evimizden ayrılıp anılarımızı ve değerli eşyalarımızı nasıl bırakırdık? Bu şimdiye kadar yaşadığım en zor deneyimlerden biri dedi. Peki dedim hani bu süreçte yedi Ekim'den bu yana bir yıllık süreçte o zaman Ekim iki bin yirmi dörtte konuşmuştuk. Tanık olduğunuz en kötü şey neydi dedim. Cevaben en kötüsü şu iki şeydi. Kardeşim şehit oldu ve yanımızdaki evin bombalanması sonucunda ben enkaz altında kaldım. Yanımızdaki ev bombalanınca duvarları bizim üzerimize yıkıldı. İlk başta benim de şehit olduğumu sandılar ama sürekli arayarak beni kurtarmayı başardılar. Bu anlık bir rüya gibiydi. Çok fazla acı hissettim. Buradan kalma sakatlığımın etkilerini bugün bile hissediyorum. Şimdi Mümine Hanım hani bunu en kötü anısı olarak tanımlayınca e, kardeşinin şehit olması ve kendisinin enkaz altında kalma süreci, ben ne kadar enkaz altında, süre enkaz altında kaldığını merak ettim. Yarım saat kaldığını söyledi. Ee, tabii ben bunu daha uzun bir şekilde olduğunu tahayyül etmiştim. Ama muhtemelen e, bunun tabii empatisini kuramıyoruz yaşamadığımız için yeterince. Hani umarım da hiçbir zaman yaşamayız. Muhtemelen şöyle düşünüyorum, hani enkaz altında yarım saat e, bizim yaşadığımız yarım saate benzemiyor. Muhtemelen çok uzun geliyor. Bir de kendisi zaten sakatlanmış, yaralanmış bu süreçte. E, ekstra uzun gelmiştir diye düşünüyorum. Dolayısıyla en kötü iki tecrübesi bu. Kardeşinin vefatı ve kendisinin enkaz altında yaşadığı durum. Mümine Hanım kendisi çadırda yaşamıyor ifade ettiği üzere. E, ama çadırda yaşayan insanların hayatlarına şahitlik ediyor illaki. E, dolayısıyla şunu sordum. Dedim ki hani çadırda yaşamanın zorlukları neler? Cevaben çadır yaşamak için bulunabileceğiniz en kötü yerlerden biridir. Yazın sizi güneşin kavurucu sıcağından korumadığı gibi kışın da aşırı soğuktan korumaz. Kanalizasyon sistemi olmadığından böceklerin varlığı ve salgın hastalıkların yayılması riskleri vardır. Kadınların savaşta ne gibi zorluklarla karşılaştığı ile ilgili şunları söyledi. Kadınların bağımsızlığı ve mahremiyeti yok, özellikle de su ve tuvalet kullanımında. Ayrıca yazın kavurucu güneşin altında yemek ve ekmek pişirmek çok zor.
Dünya üzerindeki halkların ekseriyeti şu an Filistin destekliyor. İşte protesto gösterileri Filistin lehine. Yani çok ciddi bir destek var. Bunun hakkındaki düşüncelerini sordum ve aynı zamanda ekledim, dedim ki hani hem bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz hem de bu destekler nasıl daha efektif bir hale getirilebilir? Cevaben birçok ülke Filistin halkına destek vererek yardım çağrısına yanıt verdi ancak bu yeterli değil. Çocuklara ve kadınlara yönelik katliam ve soykırımların durdurulması için çok daha gerçek ve güçlü bir tavır lazım. Filistin geleceği hakkındaki öngörülerine sorduğumda cevaben Filistin eskisinden daha iyi bir şekilde yeniden inşa edilecek ve geliştirilecek. Toprakların sahibi biziz ve Filistin kimliği terk edilemez. Ayrıca çok önemli bir noktayı da açıklığa kavuşturmak istiyorum. Filistinler şu anda güvenlik arayışı içerisinde bölgeden ayrılsalar bile er ya da geç yurtlarına geri döneceklerine şüphe yok, vatan terk edilemez. Aynı soruyu İsrail hakkında yinelediğimde cevaben İsrail için bir gelecek görmediğini belirtti. Boykot hakkında da konuştuk. yedi Ekim öncesinde de İsrail mallarını boykot edenler vardı. Ancak yedi Ekim sonrasında bu kişilerin sayısında ciddi bir artış yaşandı. İsrail mallarını boykot etmenin önemi hakkındaki düşüncelerini sorduğumda şöyle söyledi Mümine Hanım. Çok etkili bir şey ama maalesef yeterli değil. Çünkü bunu hükümetler değil, halk yapıyor. Daha sonra birbirimize karşılıklı teşekkür ve iyi temennilerimizi ilettik ve kendisi e, bana işte kendisinin çalıştığı yer olan e, Hayır Vakfı e, olan Darül Yetim Vakfı Vakfı'yla dayanışma içerisinde olmak isteyen e, dinleyiciye her zaman açık olduğunu, dayanışabileceklerini e, burası üzerinden de e, belirtti. Bunları zaten açıklama kısmına ekliyorum. Bu vakıf üzerinden dayanışmak isteyenler e, Filistin e, için e, ulaşabilirler sosyal medya hesaplarına vakfın. Burada aslında birazcık daha konuştuk biz ama buralara girmeyeceğim. Çünkü açıkçası biraz mahcup edici bir süreçti. Şimdi Mümine Hanım hakikaten çok zorlu şartlar altında yazıyordu bana. Dolayısıyla bu kadar zorlu şartlar altında birinin size vakit ayırması sizi ekstra bir mahcup hissettiriyor. Bir de yetmedi. Ben kendisine teşekkürlerimi iletirken Mümine Hanım da bize çok fazla teşekkür etti aslında ve hani çok da böyle hak ettiğimizi de düşünmüyorum açıkçası. Hani dürüst olmak gerekirse. O yüzden daha da fazla mahcup olmamak için bunun detaylarına girmek istemiyorum. Ama ben kendisine tekrar teşekkür etmiş olayım burada. Bu Ekim iki bin yirmi dört röportajından sonra ben yaklaşık iki, iki buçuk ay sonra iki bin yirmi beş Ocak'ta kendisine tekrar ulaşabildim. Ve ona sordum. Mümine Hanım dedim, şu anda nasılsınız, hayatınız ne durumda? Verdiği cevaplar Gazze şeridinde sadece iki buçuk ay içerisinde insan hayatının nereden nereye gelebileceği konusunda son derece çarpıcıydı. Aynen aktarıyorum.
Merhaba hanımefendi dedi. Geçtiğimiz dönemde pek çok gelişme yaşandı. Evimiz bombalandı ve yeğenim şehit oldu. Sonra da annem, önce abim, ardından ondan geriye kalan bebeğinin bu şekilde öldürülmesinden dolayı üzüntü ve kederden öldü. Çok üzgün ve çok kırgınım. Koşullar çok zor. Burada ben bir şok yaşadıktan sonra, yani Gazze Şeridi'ni yıllardır takip ediyorum. yedi Ekim'den sonra da bu düzenli olarak devam etti. Dolayısıyla o, o yıkıcılığın e, sürekliliği ve değişimlerin farkındayım ama yine de bunu böyle bizatihi konuştuğum bir insan hayatı üzerinden tecrübe etmek biraz kötü ve çarpıcıydı. E, ben bu noktada özellikle yeğeninin annesini merak ettim ve onu sordum. Dedi ki, o bombardımandan sağ kurtuldu ancak önce eşi sonra da bebeğini kaybetmiş oldu. Şu anda bizimle birlikte yaşıyor. Annem de önce oğlunu sonra torununu kaybetti ve onlardan ayrılmanın üzüntüsüyle öldü. Allah ona rahmet eylesin. Kızgın değilim ama annemden, kardeşimden ve oğlumdan, burada henüz bebek olan yeğeninden bahsediyor, ayrıldığım için çok üzgünüm. Günlük hayat büyük zorluklarla yürüyor. Annemi kaybettikten sonra hayatın tadı kalmadı. Tüm bunlar işte çok fazla hani psikolojik anlamda nasıl ayakta kalıyorsunuz diye sorduğumda cevaben beni harekete geçiren şey insanlara yardım etme arzum. Beni bu hayatta ayakta tutan şey insanlara yardım etmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak. En son şu soruyla bitirdim. Şimdi nerede yaşıyorsunuz? Çünkü işte evleri yıkılmıştı zaten hatırlarsanız Ekim'de konuştuğumuzda. Ocak'ta tekrar konuştuğumuzda oradaki evleri de yıkılmış ve bu sefer bebeği de kaybetmişler. Ee, o zaman dedim hani şimdi nerede yaşıyorsunuz? O da dedi ki bombalanan yerden çıkıp başka bir apartman dairesine gittik. Çadırda değiliz ama çocukları ısıtacak hiçbir şey yok. Buradaki ailelerin yardıma ihtiyacı var. Aşure Podcast kanalını dinlediniz. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere.